Herkese selam. Bugün yine Sanur'dayım. Ee, bir toplantı için geldim. Toplantı demeyeyim yani çok resmi oluyor toplantı. Bir e, arkadaşımın arkadaşıyla, onun da rızasıyla görüşmek üzere geldik. Ee, fakat hani ola ki Bali'ye e, turla vesaireyle gelmek isteyen olacaktır mutlaka. Ben kimseyi övmem. Bak çok açık ve net söylüyorum. Yani yaptığı işi iyi yapmadığı sürece tek bir Allah'ın kulunu övmem yani. Akrabam olsun, kardeşim olsun fark etmez. Fakat bu e, kızcağız, kızcağız diyorum, cağız zavallı kekidir, zavallı falan değil. Aksine e, ismini, e, markasını, turunu Bali'de oturtmuş. Türkiye'de kurumsalların, yani e, Türkiye'de A plus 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 holdinglerin e, beyaz yakalılarına, C E O'larına, artık daha üst makamlara falan filan hizmet veren bir tur şirketi var. Hani öyle dandik dundik e, kişisel tur yapıyorum, bilmem ne yapıyorum falan filan. Bence onları unutun. Bunun yaptığı A plus plus. Yani adamlar tur parası alıyor. Siz görmüyorsunuz bile adamı. Bir tane lokal veriyor başınıza. Yallah e, onunla beraber geçiyorsunuz. Adam parayı alıyor, gidiyor, yiyor. Siz göremiyorsunuz bile adamı. E, yani tam bir kurumsal kimlik e, ve kurumsal bir firma. Ama tek başına yaptı her şeyi. <clears throat> Tek bir özelliği de burada para için koşturmadı en başta. İlk geldiğinde e, hani reklam, reklamını yapmayacağım öyle şunu yaptı bunu yaptı diye ama çocuklara, çocuklar üzerinde <clears throat> çok etkisi oldu burada, Balili çocuklar üzerinde. Ve ondan dolayı da belli bir kesim e, bu hanımefendiyi koruma altına aldı. <laughs> Yani o kadar e, sevdiler ki bunu ve dolayısıyla yaptığı iyiliklerin karşılığı da işini aldı, yüceltti. Allah da yardım etti tabii. Şu anda Bali'de gelmek isteyen ve hani iyi tur yapmak isteyen, A plus tur yapmak isteyen, böyle yani C, D, E falan demiyorum ama yani A plus tur yapmak isteyenler bu hanımefendiyle ilişkiye geçiyorlar. E, irtibat telefonlarını alıyor vesaire ve buraya geldiklerinde de gerçekten çok mutlu. Çünkü e, artık hanımefendi demeyeceğim yani ben ona e, kızım diyeceğim. Çünkü benim kızım yaşında biri. E, herkese tek tek ilgilenip neler yapmak istediğini tek tek e, not alıyor. Özel o yapmak istedikleri, yani burada tur dahilinde olmayan işleri de özel tura katıp e, elinden gelen hizmeti veriyor ve parasını da hak ediyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla.
E, şimdi o hanımefendiyle buluşacağız işte, konuşacağız tabii, ismimi ver derse veririm, verme derse vermem. Çünkü bazı kurumsal kimlikleri bazı böyle ağzı bozukların, yani benim gibi e, almaması gerekir ama son zamanlarda hiç ağzımı bozmuyorum, onu biliyorum. Gayet böyle şeye doğru gidiyorum yani klasman atlaya atlaya böyle B, B artı diye gidiyorum. Daha ağlamayız. E, çok YouTuber arkadaşımız var, onlar e, level atladı şeylerle, ne o dronlarla, uçaklarla, füzelerle çekiyorlar falan filan. Valla benim e, şiarım şu. Ben kolay kolay bu videoda hani kızlara gidip de Bali hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bikinili kızlara, benim tarzım değil o. Onu yapan yapsın abi. Veya e, şaklabanlık da yapamam, maymunluk da yapamam. Ben yaşa, yaşan, yaşadıklarım ve bilgilerim dahilinde bir şeyler anlatmaya çalışıyorum size ve göstermeye çalışıyorum. Onun ötesinde yaptığım her şey maymunluğa girer. Ben ona giremem. E, yapacak olan varsa da yapıyor zaten. Bana yer kalmaz orada. Çok maymun var. Hepinizi seviyorum. E, videonun devamını bu videoda getireceğim. Çünkü şeyi bekliyorum, randevuyu bekliyorum.
Çıkıyor iyi mi?
İyi, şahane. Selam. Bugün Özge Yıldız'la beraberiz. Ee, Özge Yıldız iki yıldır e, Bali'de A artı artı e, kişisel turlar yapıyor. Doğru değil mi?
Doğrudur.
Ya ben per, burada personal turlar falan diyorlar. Benim İngilizceye fazla dilim dönmez. Ee, Özge e, Özge'nin özelliği şu. Özge sıfır geldi buraya. Ee, gerçekten bir hanım için yapılabilecek en büyük mücadeleyi verdi. Ve şu anda Türkiye'de e, Bali'ye gelmek isteyenler için number one tek tur, kişisel tur düzenleyen, organize tur düzenleyen, toplu tur düzenleyen, e, nadir benim tanıdığım Bali'deki tek tur. Ve e, gelen e, kişilerin e, kategorisine baktığınız zaman da e, yani kategoriyi ayırmayı sevmem ama A plus turlar yapıyor. Ve şeyinde, infosunda tek bir tane kötü yorum yok. Hepsi e, bin bir teşekkür edip tekrar e, tekrar tekrar geliyorlar ve eşlerini, arkadaşlarını, dostlarını yönlendiriyorlar. Bunun örneğini de e, Özge'nin Insta'sından görebilirsiniz. Instan neydi Özgeciğim?
Petrikorlife. Petrikorlife Bali.
Sesi de çok narin çıkar. Hiç böyle sesi de çıkmıyor. Kız bir daha bağırarak söyle şunu.
Petrikorlife Bali.
Petrikorlife Bali. Fakat Petrikorlife yazarken alt tire Bali diye yazacaksınız. Ben onu yazarım size. Oradan da bakarsınız. Yani tur yapmak isteyenler, Bali'ye gelmek isteyenler, başka herhangi şey varsa onları sen anlat bundan sonra.
Ee, Bali gerçekten yaşamak istiyorsanız, hmm, bak şimdi burayı keseceğiz.
Hayır, hiç kesmeyeceğiz. Devam et. Vallahi kes, ben kesmem.
<laughs>
Benim huyum o. Ben şeyi kesmem.
Tamam, şöyle söyleyeyim o zaman. Eee, Bali'de gerçekten bir gerçek anlamda bir kültürünü yaşamak, gerçekten deneyimlemek ve ayrıca arka planda da sağlık sorununuz olabilir, herhangi bir başka sorunlarınız çıkabilir. Bu, bu konuda da destek sağladığımız bir oluşum oluşturduk burada. Bir ekip. Bak buraları kesmen lazım. Çok duruyorum.
Dur, ta hiç zaman kaybı yok.
Zaman kaybı. <chuckles> Ben hiç alışık değilim.
Benim seyircilerim, benim ta benim takipçiler sever böyle şeyi.
Peki. <chuckles> Eee, tam anlamıyla bir Bali, Bali deneyimi yaşamak için buradayız.
Not
Yani burada bekliyorum ve, eee, organizasyonlarınızı yapıyoruz. Sizin istediğinize göre yapıyoruz. Nereye gitmek istiyorsanız ona göre yapıyoruz. Eee, daha çok kültür istiyorlarsa daha çok bir kültüre yönelik bir tur düzenliyoruz. Böyle kalıplaşmış çok, eee, programlarımız değildir. Hani kişiye özel, kişi ne talep ediyorsa, ne arzuluyorsa, burada ne görmek istiyorsa onu yaşıyorlar. Ona göre programlıyoruz. Ona göre oluşturuyoruz programı. Ben bunu ağzımda tutmuyorum.
fark etmez.
<chuckles> Sorun değil yani.
Akıllı, akıllı mikrofon alıyor her yerden.
Peki. <chuckles> Eee,
Ben şöyle söyleyeyim.
Al.
Al.
<chuckles>
Kurtulmak istiyor mikrofondan. Ben şöyle söyleyeyim. Ben burada turları çok inceledim. Yani gelen tur, tura katılanlarla çok konuştum. Ee, herkesin kendine göre bir tur anlayışı var, tur organizasyonu var. Fakat gördüğüm şey şuydu. Tura gelenler e, yönlendiriliyor. Yani o hani kendi talepleri üzerine gitmek istedikleri yer değil, tur hangi organizasyonu yapmışsa onların peşinden koşturuluyor. Bakın sadece bir hesap yapın. yedi gün tura geliyorsunuz. E, yedi gün geldiğiniz turda minibüsle gezdiriliyorsunuz. Bölgeden bölgeye geçtiğiniz için ve bu yedi gün turun içinde e, burada trafik çok yoğun olduğu için asgari bir buçuk gününüz o yedi günde bir buçuk gününüz şeyde geçiyor, minibüste geçiyor. Geriye kaldı beş buçuk gün. E, akşamları sekiz saat uyuyorsunuz. sekiz saat sekiz kere yedi elli altı. Demek ki iki buçuk gününüz de şeyde geçiyor. Uyuyarak geçiyor. Size geriye kalıyor kaç gün? iki buçuk, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam üç gün gezebilme şansınız var. Ve bunu da en maksimal değerde kullanmanız gerekiyor. Özge'nin yaptığı, demin anlatmak istediği şey de oydu sanırım. Müşterinin talebi üzerine tur oluşturuyor Özge. Doğru mu Özge?
Evet, istemedikleri yerde vakit geçirmiyorsunuz. İstemediğiniz bir yere götürülmüyorsunuz. Emm, atıyorum sadece eğlence için gelenler belli bir bölgesi vardır. Bu zaten burada yaşadığımız, burada iki senedir buradayım ve çoğu yeri çok iyi bir şekilde öğrendim. Emm, Genç bir tayfa gelir. Onlar çok fazla temple görmek istemez. Atıyorum iki üç tane kapı vardır. Bu kapılar ünlüdür. Biz orayı görsek yeter derler. Gerisini eğlenelim derler. Ona göre bir program oluştururuz. Kimisi ben, eee, çocuklu aileler var. Ben çocuklarımın da eğlenmesini istiyorum. Çocuklarım da, eee, farklı yerler görsün ve mutlu olsunlar gittikleri yerlerde diyorlar. Onlara göre çocuklara da hitap eden bir program oluşturuyoruz. Ya da hazır paketler de var. O paketleri alıp, eee, hangi tarihlerde geliyorlarsa şart değildir. Bu paketler belli bir tarihe göre hazırlanmamıştır. Onların tarihlerine göre biz o paketi alıyoruz, onların tarihlerine koyuyoruz. Çok, eee, geniş bir yelpaze var bu konuda ve herkes ne arıyorsa onu bulabiliyor bu şekilde.
Tamam. En ekstrem yaptığın tur hangisiydi burada? Yani geldi, yani birçok kişi Bali'ye geliyor ama ulan biz Bali'ye geldik de şunu yapmadık.
Imm.
İşte ama senin turda gelenler yaptı. Var mı öyle bir şey?
Mesela doğanın içi vardır. Yani doğanın içinde bir nehir parkurum vardır benim. Eee, bu nehirde yürüyüş yapılır. Bu nehirde giderken bazı yapraklar var özel. Eee, benim özel guide'larım var her yerde. Bu guide sabun yapmayı öğretir benim misafirlerime. Alır, eee, o suyla, o yaprakla birdenbire ellerini böyle bir sabun olduğunu görürler. Biraz daha ilerlenir, kaya atlayışı vardır ve bu sadece tek bir, eee, tek bir gün yani bu ve üç saat süren bir aktivitedir ve bu başka hiç kimsede yok atıyorum. Eee, artı videolar çekerim. Imm, eğer talep ederlerse, eee, video, fotoğraf paylaşmaları için, influencer'lar için ya da diğer daha çok böyle Bali'yi gö Bali'de kendini göstermek isteyen insanlar için, hani, ben burayı görmek istiyorum diyen insanlar için daha çok Instagram'da bak burası çok karıştı.
Yok, hiç karışmadı.
<chuckles> Evet.
Ben şöyle düzelteyim. Hayır, şöyle düzelteyim ben olayı. Mesela benim gördüğüm senin Insta'da sanat camiasından, iş camiasından yüksek mevkideki insanlar senin turlarına katılıyor. Özellikle C E O'lar, sanat camiasından olanlar, manken camiasından olan, eski manken camiasından olanlar vesaire. Ve senin, e, tur level'ın eskiden B iken A, A artıya dönmeye başladı şu anda. Ama bunun, e, turun tamamıyla alakalı değil de senin kendi şahsiyeti ve kişiliğine de alakalı olduğunu düşünüyorum ben.
Emm, e, tabii ki çok teşekkür ederim bu konuda. Artı, eee, onlar gerçekten görüyorlar. Zaten, hani, tavsiye ettiklerinden de anlaşılıyor ki bana sürekli, eee, gelen zaten illaki birisini bana bir yönlendiriyor. Yani memnun kaldığı için yönleniyor bunlar. Ben de bundan mutlu oluyorum. Aynı şeyi devam ettiriyorum. Daha da fazla gelişsin diye uğraşıyorum. Yani, eee, daha farklı deneyimler yaşamalarını istiyorum aslında ve bundan ben de keyif alıyorum bu arada. O geri dönüşler, o mutlu ifadeler, o yüz gülmeleri ve git döndüklerinde "Biz Bali'yi özledim." demeleri yetiyor bana zaten.
Eee, bu, bu yönden de ben katıldığım turlarda da eğer ben de katıldıysam onların fotoğrafları, videoları hiçbir şekilde bunlarla uğraşmıyorlar. Hani sadece etrafı deneyimliyorlar, sadece doğayı deneyimliyorlar, etrafı görüyorlar. Zaten arka planda bir çekim var bir, eee, ve çok güzel videolar oluşturabiliyorum. Böyle bir özellik gelişti bende ve bunları çok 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 hoşlanıyorlar. Özellikle bundan çok hoşlanıyorlar. Artı bir de eşantiyon çok da güzel deneyimler de gelince bunlar birleştiğinde inanılmaz mutlu ayrılıyorlar buradan. Ve tekrar tekrar gelenler de var bu arada. Hani bir daha geleceğiz.
Ya bu, bu mutluluğun temel sebebi, buradan ayrılırken mutluluğun temel sebebi metazorik tur değil, kişisel tur olduğu için ve müşteri odaklı, müşterinin istediğine yönelik tur olduğu için bu mutluluk oluşuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü diğer türlü aslında normalde standart olan da, e, turda işte bunları buralara buralara gidilecek denir. Oralara mecburen giderler. Ve artı bir zamanları da kalmaz zaten başka bir şey yapmaya. Biz de tamamen hani en başından yeniden düzenliyoruz. Oluşuyor programları. Ne istiyorlarsa onu yapmış oluyorlar. Böyle dönüyorlar.
Ya, yani şeyi fazla e, abartılı da sorular sormaya, açıklamaya da gerek yok. Hepiniz Petrikorlife alt çizgi Bali Instasına girdiğiniz zaman ne demek istediğimizi zaten gayet iyi anlayacaksınız. Ee, benim nazar itibarımda, e, yani benim e, kanalımda benim yorumlarıma güvenen, bana güvenen kişiler bunu bilsin ki e, Bali'de bu işi hakkıyla yapan bana göre tek insan. Başkaları varsa da ben tanımıyorum. Onlarla da tanışırsak onların turunu da tanıtırız yarın bir gün. Özge'ye çok teşekkür ediyorum. Özge de biraz utangaç, mahcup bir tip. Ya şey yapamıyorum, zorlayamıyorum fazla sorularda. Yığılacağız, kalacağız buraya. Özge çok teşekkür ediyorum sana. Sağ ol, var ol, nur ol.
Teşekkür ederim ben de.
Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.